Efendim merhaba, ben diyetisyen Filiz Karaoğlu. Bugün sizlerle birlikte Covid on dokuz'la birlikte hayatımıza giren, e, kendi alanımdaki değişikliklerden söz etmek istiyorum. Neler değişti hayatımızda? Online diyetler artık çok daha uygun olmaya başladı ve herkesin ulaşılabilirliği ve başarısı artık kanıtlanmaya başladı. E, bunun yanında doktorlarımıza danışacağımız güzel bir tıp alanları, web siteleri kuruldu ve böylece hastaneye gitmeden önce neye ihtiyacımız olduğunu, hangi doktora gitmemiz gerektiğini, neler yapmamız gerektiğini daha önceden bir doktora danışıp o bölümle ilgili sonrasında hastaneye gidebiliyoruz. Peki bunun yanında neler neler gelişti derseniz Covid on dokuz'la birlikte sadece tıp alanında değil birçok meslek alanında da Skype üzerinden olsun, birçok mecradan olsun insanlar artık toplantılarını online üzerinden gerçekleştirmeye başladı. Bunun yanında Türkiye'de iftar sofralarında neler neler var derseniz son bir hafta kala iftara, son bir hafta Ramazan'ın bitmesine kala neler mi oldu derseniz efendim hala televizyonlarımızda geleneksel yemeklerimiz yapılıyor. Çok da güzel yapılıyor. Geleneksel yemeklerimizi kesinlikle unutalım demiyorum. Mutlaka onlara hayatımızda yer verelim. Ama geleneksel yemeklerimizin aklımızda bulunması gereken bir tek şey var. Bunlar genelde zamanında hep buğday üzerinde çalışıldığı için, buğday en ucuz yiyecek olduğu için tıpkı Amerika'da nasıl mısırın G D O'suyla oynanıp artık normal bir mısır kalmayıp çok kolay pişen ve tatlı bir mısır elde edildiyse ülkemizde de buğdayın genetiğiyle oynandığı için çok fazla buğday ürünleri artık G D O'lu ve yapay bir şekilde üretildiği için ve çok fazla tüketmeye başladığımız için işte karbonhidratlar, ekmeklerimiz, pilavlarımız, bulgurlarımız, tatlılarımız, baklavalarımız her şeyde beyaz un kullanılmaya başladığı için gluten alerjileri veya intoleransları gelişmeye başladı. Bunun yanında geleneksel yemeklerimizi bir hemen bir bağlantı kurmak istiyorum. Neler var? Buğday var. Buğday neden en ucuz yiyecek? Buğday ve bizim annelerimiz, bizim babaannelerimiz, anneannelerimiz bunu arttırmaya çalıştılar. Bedence çalıştılar ve bedence çalıştıkları için çok yemek yapmaya çalıştılar buğdaydan. Ve o yüzden geleneksel yemeklerimizin çoğu çok fazla buğday üzerinedir. Beyaz un üzerinedir. Peki şimdi neler yapalım? Peki biz eskisi gibi yaşamıyoruz, bunu biliyoruz. Covid on dokuz var artık, bağışıklık sistemimizi kuvvetli tutmamız, düzenli hareket etmemiz, vitamin D'den çok genişçe yer vermemiz hayatımıza, güneşlenmemiz gerekirse C vitamini almamız gerektiğini artık bunları biliyoruz. Peki bunun yanında geleneksel yemeklerimizi bunlarla nasıl birleştireceğiz? Yeni bir dünya düzeni kuruluyor değil mi? Bunları nasıl toparlayıp kendimize en iyi geleni yapacağız derseniz orada işin içine ben giriyorum efendim. Tabak alacağız kendimize.
Tabak alacağız. E, yiyeceklerimizi proteinler, sebzeler, karbonhidratlar, baklagiller, süt ve süt ürünleri diye ayırmaya başlayacağız. Bunları ayırırken hemen yazacağız. Kendimizi tanımak adına hangi süt ürünleri bize iyi geliyor, hangileri gelmiyor. Hangi baklagilleri nasıl pişirirsek gaz yapmıyor ve bizim için daha iyi oluyor. Bunları yavaş yavaş hayatımızın içine sokacağız. Çünkü artık Covid on dokuzla birlikte o gittiğimiz o iki saatlik, üç saatlik yollar, gidip geldiğimiz azıcık da hareket sağlayan yollarımız artık evden çalışmayla birlikte hiçbir yol, hiçbir hareket kapsamamaktadır. Bunun yanında ne oldu? Eve hapsolduk, eve hapsolduk, eve hapsolduk. Evde çalışıyoruz, yemek yiyoruz, bol karbonhidratlı besleniyoruz. Geleneksel yemeklerimizde annelerimizin yaptığı, anneannelerimizin yaptığı besinler, televizyonlarda, iftar sofralarında bulgurlar, mesela tavşan içinden bahsedeyim size. Tavşan içinde birazcık tavuk, bulgur ve yufka. Birazcık tavuk, bulgur, yufka ne oluyor? Üzerine biraz yoğurt, sarımsaklı bitti. Yani hepsi karbonhidrat, hepsi beyaz un üzerine giden bir yiyecek. Buğday, e, bulgurda tabii beyaz un diyemem. Peki bunun yanında bizim nasıl beslenirsek, oruç tutarsak ve e, sağlıklı beslenelim dersek, Covid on dokuzla birlikte hayatımız da değişti. Artık evden de çalışıyoruz. Daha çok hareket, daha çok hareket sağlamamızın gerektiğini bilirsek daha nasıl iyi beslenebiliriz de geliyor soru. Bu yüzden her zamanki söylediğim, kendinizi iyi tanıyın. Neyi sevip neyi sevmediğiniz yanında damak tadı değil her şey. Sadece damak tadımızı tuzdan, baharatlardan, yağlardan, kaymaklardan, şekerden oluşturulmasına izin vermeyin. Damak tadınızı değiştirmenin yollarını, güzel sebzelerin tadına varma yollarını seçme yoluna gidin. Yani Covid'le birlikte artık evde yemek yapmaya başladık. Evde yemek yaparken ne yapacağız? Alacağız güzel bir tabak, yanına güzel bol bir sebze. Artık yaz da geldi. Sebzelerimizin tadına varın. Sebzelerimizi sevin. Kızartmaları bırakın artık. Her şeyi fırına atın eğer kızartmayı seviyorsanız. Bol sebze, bol sebzenin yanında etlerimiz, balıklarımız derken illa bunlar protein dediğimiz her şey et olmayacak efendim. üç köfte büyüklüğü, dört köfte büyüklüğü et olmak zorunda değil. Çok güzel baklagillerimiz var. Baklagiller ve artı tahılı eklediğimiz zaman tam bir protein oluşturuyor. O da sizin için çok güzel olacak. Birazcık yoğurt.
Ya da tatlıdan, sütten yapılmış hafif bir tatlı çok güzel olabilir. Sebzeleri konuştuk, baklagillerimizi konuştuk, yani proteinlerimizi konuştuk. Şimdi meyvelerimiz, muhteşem meyvelerimiz var. Miktarlarını iyi ayarlayalım. Evde de olsa sporumuzu, hareketimizi ihmal etmeyelim. Su içelim, bol su içelim. Bitki çaylarına devam edelim. Bazı insanlar maalesef yaz aylarında daha çok ishal olsalar da bitki çaylarının faydasını görecekler. Ama ishal olmaya devam ediyorsanız bitki çaylarını mutlaka kesin derim. Peki bunun yanında neler yapalım? Covid on dokuz girdi, geleneksel yemeklerimiz muhteşem. Artık evdeyiz. Annelerimiz bize onları söylüyor, bunları söylüyor. Siz kendinizi çok iyi bileceksiniz, çok iyi tanıyacaksınız. Bağışıklık sisteminizin en kolay, en iyi gelişebileceği yöntemler, yöntemlerin cevapları yine sizde. O yüzden bırakın artık bu taş devri diyetlerini, vejetaryen diyetlerini, glutensiz diyetleri, her şeyi bırakın ve beni tanıyın, kendinizi tanıyın. Sonra evet ben buğday ürünleri yediğimde kendime zarar veriyorum deyin ve onları tek tek yazın. Sonra ister gidin bir diyetisyene, ister de kendiniz küçük küçük notlar alarak bunun faydalarına varın ve kendinize en güzel besinleri hazırlamanın yollarını arayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ben diyetisyen Filiz Karaoğlu. Sorularınızı bekliyorum. Bana ulaşın. Hoşça kalın. Online diyetlerle Ramazan'dan sonra bayramda sizlerle birlikteyim. Hoşça kalın. Bay bay.